Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın zamanda Türkmenistan, Özbekistan ve Azerbaycan bağlantısıyla oradaki gazların Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılmasıyla alakalı bir görüşmenin yapıldığı toplantıyı biliyoruz.
Evet.
Çünkü genelde ne yapılmıştı? Türkmenistan gazı İran üzerinden bize geliyordu. Oradan ülke, ülkemiz üzerinden e, Avrupa'ya gidiyorken.
Türkmenistan doğal gaz yataklarının en büyük dördüncüsü galiba. Dördüncü ülke dünyada.
Dünyada, evet dünyadaki yani rezervi ciddi bir rezerv yani.
Rezerve, evet.
O yüzden de ne oldu? Bakın şimdi burada özellikle Rusya, Türkmenistan ve Özbekistan'a bir teklifte bulundu. Dedi ki gelin dedi üçlü bir gaz birliği oluşturalım, gaz ittifakı yapalım dedi.
Hmm.
Özbekistan ve Türkmenistan bu Rusya'nın yapmış olduğu teklife reddetti. Teklifi geri çevirdiler. Bu neden oluyor? İşte var olan Türk Birliği'ni kurmak isteyen grubun vermiş olduğu destekle artık diğer devletlere karşı bizim restimizin tam anlamıyla somutlaştığı demektir. Türkmenistan gazı var olan Hazar Denizi içerisinden borular döşenerekten Azerbaycan'a gelecek. Azerbaycan'dan da Gürcistan ve Türkiye üzerinden devam edecek. İşte burada yeni oluşturulacak olan şuradaki Zengezur koridoru resmi anlamda hiçbir sorunsuz hayata geçirildiği an Gürcistan'da bypass edilerek tamamen Türk topraklarından Avrupa'ya enerji gidecek.
Evet. Bypass. Ki zaten burada devlet kuruldu bir tane.
Tabii burada devlet kuruldu, doğru. Yani bunlar tam anlamıyla dünyada da artık neye ihtiyacı var? Tabii bu topraklardan bizim ciddi bir bu gibi uluslararası bir proje geçirebilmemiz için tanınırlığı önemli. Yani sadece dünyadaki o G yedi, G yirmiden tanıması sorun değil. Sadece Türkiye Cumhuriyetler bile tanısa sorun yoktur, yeterlidir.
Yeter.
Oradan geçebiliriz. Bu anlamda tam anlamıyla daha önce de sizin programda neyi söylemiştik? Avrupa'ya gidecek olan gazın vanası Türklerin eline geçecek. Zaten Rusya üzerinden şu an elimizde. Bir de bununla beraber bir kere daha gücümüzü arttırmış olacağız. Avrupa'nın üzerindeki baskımızı ve bu neye gerektirecek? Avrupa özellikle bu coğrafyalarda bir adım atmak istiyorsa bizimle masaya oturmadan kafasına göre, eski tabirle söylersek, bizim üzerimizden hiçbir açıklama veya eyleme geçememiş olacak. Bundan
అమ్మ మాటిది కన్నా నీ కొరకు, జన్మమన్నది ఒంటరి కడవరకు, ఎదలో బలమే నడిపే తోడుగా, జగమే గెలిచే పదమై సాగగా. ధీర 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 రా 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 తెర తీసి వెలుగైరా. ధీర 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 రా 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 తెర తీసి వెలుగైరా.